Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. H100 kamyonet. Debriyajın alt merkezi bozulmuş. Yenisi, eskisi. Eskisi niye bozulmuş onu göstereceğim. Hani fren hidroliği değişir değişir diyoruz, değişmez diyorlar ya. Fren hidroliği artık katılaşmış, çapaklaşmış ve merkezi yan yemiş arkadaşlar. Gösteriyorum size. Resmen yan yemiş ve aşınan kısım şu aradan hidrolik akmış. Çıkarmaya çalışacağım. Pense var mı? Şimdi yenisini göstereceğim size. Yenisinin içinde hiç aşınma var mı arkadaşlar? Yok. Görüyor musunuz? Hiç boşluk yok. Kemal getir öyle, öyle göstereyim.
Şöyle.
Sen bunu tut. Şu şekilde. Ülkemin güzel insanları. Görüyor musunuz aşınmayı? Hemen elimin olduğu yer nasıl incelmiş. Bıçak gibi olmuş. Şekil A sağlam merkez. Şekil B ölü merkez. Yani anlayacağınız ülkemin güzel insanları, hidrolik değişir. Çamur gibi olmuş çünkü. Gösteriyorum.